Arkadaşlar bugün Ultimate Custom Night'ın ikinci videosuna başlıyoruz. Bakın arkadaşlar, karakterlerimiz burada.
Bugün sen oynayacaktın. Hadi al oyna bakalım.
Sen de çek bakalım.
Evet, ben de çekeceğim.
Gözüküyor mu?
Gözüküyor gözüküyor.
Tamam, güzel. Öncelikle şu kolay olanlardan koyarak başlayacağım.
Senden sonra da ben oynarım. Kolay olanlardan başla sen.
Ya da ben vazgeçtim, hepsini açacağım. Hepsini 20 yapacağım.
Tamam. Hepsini 20 yapacaksan şuraya bas.
Ya da hepsini 20. Heh.
Evet.
Tamam, şimdi şu balon boyları çıkaralım.
Gördüğünüz gibi hepsini.
Lan indirsene.
Balon boyları neden <laughs> çıkarıyorsun? Onlar zaten
Çünkü onlar Foxy'ye yardım ediyor. Foxy'den de 20 tane yaptım.
Yok. Ultimate Custom Night'ta onlar Foxy'ye yardım etmiyor.
Ha tamam, o zaman şunu da indir kesinlikle, bu işimi çok zorlar.
Evet, Puppet. Adamın ağzına sıçar.
Şunu 1 yapalım.
Bir ama müzik sıfır yap.
Ya da 0 yap.
Evet, o müzik kutusuna yönelik.
Tamam. Sonra neyleri eksiltelim zorlardan böyle?
Bak, zorlardan eksilteceksin. Şunlar zor.
Yok. Bunu 15 yapayım. Tamam. Sonra dur bir saniye.
Go'ya bas.
Neredeydi o? Heh. Şimdi go dedik.
Evet.
Ekran karardı. Yanda Freddy çıktı.
Orada fren.
Ve oyun başladı. O
Ona sakın tutma ona. Sen yenemezsin. Sakın tutma ona şey.
ne oldu? Hey.
Ona şey tutmayacaktım mouse'u.
Game over.
Bak.
Beceremedim.
Evet.
Çünkü bayağı bir karakter yaptım artık. 800-900 falan olmuştu. Hatta binlere gelmişti.
Görünüyor mu?
Dur bir bakayım. Oo, 930'larda. Görünüyor şu an.
Evet, şu an ben FNAF 1'deki karakterleri yapacağım.
Bu sesi tanıdınız mı bir de bakın. Hoppidi. Videoya başlarken hiç bizi tanıtmıyorum bir de ha.
Şöyle yapayım. FNAF 1'deki karakterleri yapıyorum ben. Foxy, Golden Freddy. Bu kadar. Go.
Ultimate Custom Night'ı kesinlikle yükleyin. Oyun efsane. Bakın arkadaşlar.
Havalandım.
Görüyorsunuz.
Freddy uzaklardan bize bakıyordu. Kamerayı kapattık, açtığımızda daha da yaklaşıyor. Golden Freddy vardı orada. Freddy geldiğinizde şu kapıyı kapatmanız yeterli. Ondan sonra gidiyor.
Evet arkadaşlar.
Şu boruların ne olduğunu anlamayacaksınız büyük ihtimalle. Buradan da kurbağacık, domuzcuk veya filcik giriyor borular. Bak Freddy şu anda gitti, o tak sesi geldi diye.
Arkadaşlar kesinlikle yükleyin. Ultimate Custom Night çok güzel bir oyun.
O Bonnie Reis'i hatırladınız mı? O Bonnie'nin hiçbir olayı yok.
Arkadaşlar Ultimate Custom Night'ı yükleyemiyorsanız bakın böyle onun gibi oyunlar var. Aynı karakteri yapan, aynı karakterleri sunanlar. FNAF 4 var, FNAF 2 var. Böyle bir tarz. Evet, şimdi yeniden sizi bağlıyorum oyuna. Evet, bağladım. Arkadaşlar bu arada şu an tabletin şarjda çektiriyorum size.
Ben o kadar
Game over.
bak dibinize kadar soktum büyük ihtimalle.
O ne lan? Heh. Bakın bakın Golden Freddy'ye bakın. Altın Freddy gibi golden bir Freddy o. Golden shoot. Şuta vurdu, gol oldu. Bu şut çok goldendi.
Lan arkadaşları güldürdün yeter. Bak.
Size espri vakti. Bir kedi bir kediye ne demiş?
Eski. Hadi şimdi kapatıyoruz. FNAF 2'ye geçiyoruz. Kapat.
Videoyu durduruyorum. Bakın arkadaşlar. Ne oluyor? Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Kısa bir duraklatma yaptık. Ama sizin için en kısasıydı. Çünkü direkt ekran değişti. Bizde öyle olmadı. Biz hazırlıkları yaptık. FNAF 2'ye geçtik arkadaşlar.
Ben Mangle'ı yapacağım.
Bir de bugün FNAF 4'ü de sizlerle paylaşacağız.
Freddy'yi yapacağım. Yani bu videodan sonra da FNAF 2'yi oynayacaktık gerçekte. Ama sen izin vermiyorsun. Şimdi oynayabilir miyiz gerçek hayat?
Bir saniye bekleyin. Evet yeniden geldik. Demin küçük bir hata oldu.
Neden? Neden?
Arkadaşlar bu videoyu yayınlayacağımız gün belli değil. Yayınlanacak yer arıyoruz. Ona karar vermeye çalışıyoruz. Mevlüt Kemal'de. Ben YouTube'un kanal ayarlama bölümü olur mu dedim. O da neden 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 diye şu an bana sesleniyor.
Neden oynuyorum? Neden FNAF? Ne? Neden FNAF 2 oynayamıyorum gerçekten?
Gerçek hayatta FNAF 2 mi neden oynayamıyor?
Evet.
He, onu soruyorsan. Çünkü gerçek hayatta FNAF 2 oynarsak tableti gezdirmek zorunda kalırız. Şarjı yok bunun.
Evet.
%17. Arkadaşlar sizi biraz bekleteceğiz. Bir saniye. Merhaba. Arkadaşlar biraz sonra biraz değişik olacak. Bakın ekrana. Devam ediyor.
FNAF 2.
FNAF 2 devam ediyor.
Oğlum ne yapıyorsun?
Ultimate Custom Night. FNAF 2, FNAF 4, FNAF 3, FNAF 5, FNAF 6.
Başladı oğlum.
Bitirmez bu FNAF'lar.
Oğlum başladı, hızlı konuşuyor.
Karakterler yepyeni. Devam ediyor bir de. Hadi hadi. Bir de hadi hadi.
Böyle der böyle der müzik kutusu. Müzik kutusu. Lanet olası müzik kutusu. Za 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 za. Golden Freddy. Maskeyi takıp çıkardım. Golden Freddy geldi. Kameradan gördüm.
Wow, Golden Freddy nereden geldi? Videoyu bitir. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Video kısa oldu video.
Görüşürüz.